İnsan Allah'ın ilmidir ve dünyadaki tüm yaşama insan varlığıyla, senin varlığınla temas ediyor. Düşünün dostlar, Kur'an-ı Kerim'de de yazdığı üzere her şey onun ilmiyle bir bütün halindedir. Peki insanın hem ruhsal hem fiziksel bu kadar gelişim içerisinde birbiriyle olan münasebetinde bu prensip ve bu sistem nasıl çalışıyor? Bütün herkes birbiri için hem bir gelişim hem bir dönüşüm, sayısız duygunun yaşanması, sayısız deneyimin insanın varlığında hal bulması. Bunların hepsi ruhsal tekamül dahilinde bir prensip, bir yasa ve bir sistem üzere işlerken en yukarıdaki bizi biz yapan değerleri varlığımızda deneyime dönüştüren bu olayları nasıl organize ediyor? Bizi bizle temas ettirerek, yani bizim varlığımızla bize dokunarak, bizim varlığımızla bizi bize bir ederek bunu yapıyor. İşte dostlar, bu ilmin içerisinde olan insan kendisini bu ilimin dışında görmediği sürece bütün hayatın dinamiklerini daha farklı yönetmeye başlayacaktır.